Herkese esenlikler değerli insanlar. Bir videoda daha birlikteyiz. Biraz uzun bir video olacak, böyle 15-20 dakika. Bir ilahiyatçı arkadaşı dinleteceğim size. Asıl bu videoyu yapmamın sebebi de odur zaten. Yoksa biz bu konuyu hem canlı yayında, şimdiki anlatacağımız konuyu hem canlı yayında hem de kısa kısa videolar şeklinde anlatmıştık. Örneğin 12. ayın 26'sında, 1. ayın 18'inde ve 2. ayın 15'inde videolar çektik ve anlattık. Yani anlatmaya da devam ediyoruz zaten. Nedir? İslam'da hoşgörü var mıdır? Barış dini midir? Kardeşlik dini midir? Diye hem uzun canlı yayın yaptık hem de videolar yaptık. Ve dediğimiz şey şuydu arkadaşlar. Ne diyorduk? Her ne kadar Kur'an'da birkaç tane ayet olsa da Medine döneminde yazılmış olan o ayetler, işte senin dinin sana, benim dinim bana, dinde zorlama yoktur ve sen tebliğcisin, bir zorba değilsin gibi ayetler var. Ve bu tamam, bu ayetler dedik niçin var? Çünkü güç yok dedik. Muhammed'in elinde o an için güç yok. Ordusu kurulmamış, devlet kurulmamış, gücü de yok. Bu şekilde tebliğ ediyor. Ve güçlendikten sonra hoşgörü ortadan kalkmıştır dedik ve anlatmaya başladık, anlattık. İslam tarihinden örnekler verdik. Şimdi bir örnek daha vereceğim. Bazıları da işte video falan yapıyorlar. İşte yok kafadan uyduruyorsun falan gibi veya okumuyor diyor. İslam tarihini okumuyor, işte Kur'an'ı, tefsirlerini okumuyor falan falan diyorlar. Elimizde İslam tarihi de var. Yıllar önce okuduk. Hala da okumaya devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, burada yine göstereyim bu kitabı. Mevlana Şah Muhammed İsmail Panipati 700 sayfalık bir İslam tarihi ve 50 tane önemli eserlerden süzerek bir İslam tarihi ortaya çıkartmış. Kaldı ki yani yermek için değil, övmek için yazılmış bir şey. Hem de İslam alimi sayılır bu adam. Oradan alıyoruz mesela. Yani bir başka kaynak da kullanmıyoruz. Burada şimdi bu kitabın içerisinde 499. sayfada örneğin Ömer İran'a adam gönderiyor. Onları İslam'a davet ediyor. Bakın ne diyor arkadaşlar? Diyor ki bizi sizin huzurunuza bizim diyor Halife Ömer gönderdi. İslam halifesi bizi gönderdi. Bak ne diyor? Biz de huzura gelip sizi bu hak dine davet ediyoruz. Size İslam'ı kabul etmenizi bildiriyoruz. Eğer siz davetimizi kabul eder, Hakkı Teala'nın vahdaniyetine yani bir olduğuna ve bizim peygamberimizin peygamber olduğuna iman ederseniz size herhangi bir diyeceğimiz kalmaz. Asla bizim size taarruz etmeye bir hakkımız olmaz. Allah'ın kitabını size tevdi eder ve buradan çekilir gideriz. Bundan sonra da sizin için Kur'an-ı Kerim'in hükümlerini göz önüne almak farz olur. Tevhidi yaymak yolunda çalışırsınız. Devam ediyor. Bu birinci şık. Geliyor diyor ki Müslüman olacaksınız. Fakat siz eğer bizim davetimizi kabul etmez ve İslam halkasına girmek istemezsiniz, bunun başka bir yolu daha var. O da siz bizden yana emniyette olmak ve emin elde sayılmak isterseniz bizim düşmanlarımızla münasebeti keseceksiniz. Zaten herkes düşman zaten. Yani Müslümanların düşmanı Müslüman olmayan devletler. Yine bizim sizinle hiçbir işimiz olmayacak. Fakat siz bunu da dikkate almaz, bize karşı muhalefet fikrinden vazgeçmezseniz elbette ki biz de fitne fesadın önüne geçmek, dünyada emanı devamlı kılmak için, yani boyun eğmeyi, İslam'a, İslam devletine boyun eğmeyi devamlı kılmak için kılıca sarılmak zorundayız. Sizinle aramızdaki hususları kılıçla hallederiz. Üç şık sunuyorlar arkadaşlar. Bir, Müslüman olacaksın. Kur'an'ı yaymaya devam edeceksin. İki, bizim himayemize gireceksiniz. Bizim himayemize gireceksiniz. Bize haraç vereceksiniz. Dolayısıyla da siz kendi dininizi yaşayabilirsiniz. Ha, bu da olmazsa kılıcı çekeceğiz, öldüreceğiz diyor. Osman da bu şekilde tebliğ ediyor. Muhammed de bu şekilde tebliğ ediyor. Hiçbir musama yok. Olay bu. Bunu defalarca okudum. Her zaman okuyorum. Hani tarih, İslam tarihi okumuyor diyorlar ya. İslam tarihinde ne var ya? Okuyoruz İslam tarihi. İslam tarihi bu işte. Bedir Savaşı, Uhud Savaşı, Hendek Savaşı. Ali'nin birbirleriyle, Ayşe ile falan yaptığı savaş. Arkasından Emevi saldırıları, Abbasi saldırıları, Osmanlı akınları ve günümüzde İslam ülkelerinin birbirleriyle düşmanlığı. Tarihin hepsi bu. Biz bunu söylüyoruz. Buna karşı işte o Bakara suresinin 256. ayetini olsun, işte diğer Kaf suresinde geçen sen zorba değilsin, tebliğ edeceksin gibi ayetler işte diyorlar İslam barış dinidir, hoşgörü dinidir, özgürlüğe önem verir. İnsan iradesini özgür kılmıştır derler. Şimdi biz bunu diyoruz değil mi arkadaşlar? Bakınız, bize eleştiri yapan İlahiyatçı Profesör Doktor Sayın Mustafa Öztürk bu konuda bir video çekmiş. Yaklaşık 2 ay önce. Yani bizim videolarımızdan sonra eğer ilahiyat profesörü olmasa bu arkadaş, ya derim yani kopya çekmiş benden derim yani. Aynen birebir söylediklerimizin aynısını tekrar ediyor. Arkadaşlar sadece arada bir fark var. Nedir o biliyor musunuz? Biz Muhammed diyoruz. O peygamberimiz diyor. Hazreti Muhammed diyor. Aradaki fark bu. Ama anlayış olarak, İslam'a bakış açısı olarak birebir, hatta bir fazlası var, bir eksiği yok. Onu dinleteceğim arkadaşlar. Bu videoyu dinlemenizi salık veririm. Ben burada tabii hepsini dinletemem size. Bir kısmını dinleteceğim.
Gelenek daha çok Bakara suresi 193 ve Enfal suresi 39 üzerine oturmuştur. Ötekilerle inanç özgürlüğünü tartışma bağlamında. Ve ayet şöyle demektedir. Ve gatiluhum hatta la tekune fitnetun ve yekune dinu lillah. Enfal 30'daki de ve yekune dinu külluhu lillah. Hemen hemen aynı ayettir. Buradaki fitne kelimesini gayrimüslimlik olarak bizim müfessirlerimizin neredeyse tamamı böyle yorumlar. Yani gayrimüslimlik, yani küfür, yani inkarcılık, yani şirk veya başka, İslam dışı başka bir inanç. O zaman ayeti şöyle manalandırıyoruz. İslam'dan başka tüm inanç sistemleri ortadan kaldırılıp yeryüzü tamamen İslam ve Müslüman oluncaya ve o hale gelinceye kadar onlarla, yani gayrimüslimlerle savaştı. Bu yorum ne kadar doğru? Ben bu yorum ne kadar doğruyu, ne kadar eğriyi tartışmayacağım. Yani artık burada şundan usandım. Ya bu ayet bunu demiyor. Aslında kastettiği şu, ama gelenek böyle oturmuş. Ne dedik? Bizim kurumsal 1440 seneye merdiven dayamış, hatta geçmiş dini geleneğimizle, efendime söyleyeyim, başka inanç gruplarına normalde gücünüz yettiği takdirde, bak bunun altını çiziyorum, gücünüz yettiği takdirde inanç özgürlüğü tanıma hakkı yoktur. Ya savaşacaksınız, onları cizyeye mahkum edeceksiniz, zimmi statüsünde ehli kitabı, ya da müşrikler gibi onları Müslüman olmakla savaşı göze almak ve öldürülmek arasında muhayyer bırakacaksınız.
Evet arkadaşlar.
Gelenek aynen de böyle oluşmuştur.
Şimdi Mustafa Öztürk'ün, Sayın Mustafa Öztürk'ün söylediği şey tıpkı bizim söylediğimiz şey gibi. 3 seçenek var.
Bir, eğer İslam kendisini güçlü hissediyorsa, ordusunu kurmuş ise ve karşı taraf zayıf ise üç şansı var. 1. Müslüman olmak. 2. Cizye vermek. 3. Ölmek. Başka şansı yok. Yani biz tamam İslam'ız, Müslümanız, siz de Hristiyansınız, Yahudisiniz ya da inanmıyorsunuz. Dolayısıyla siz kendi inançsızlığınızı yaşayın, biz de inancımızı... Böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir din yok. Diğer bu dinden barış çıkaranlar, kardeşlik çıkaranlar, özgürlük çıkaranlar sahtekarlardır. Yani bu ayetlerin üzerine örtmek isteyenler, hadislerin üzerlerini örtmek isteyenler, İslam tarihini yok sayanlar. Böyle bir şey olamaz. Şimdi burada aynısını söylüyor zaten. Bu ayetler, Mekke dönemindeki ayetler nesh edildiğini söylüyorlar zaten diğer ayetlerle. Nedir o? Tevbe suresindeki 5. ayetle, Tevbe suresindeki 29. ayetle, Tevbe suresi 123 ile ya da Enfal suresi bilmem 36, 39, 12 gibi bir yığın ayetler var. Bu ayetler bu barış ayetlerini neshetti diye herkes söyler. Biz söylediğimiz zaman iftira etmiş oluyoruz. Bir ilahiyatçı söylediği zaman linç ediliyor. Ama işin gerçeği bu. Fakat burada şimdi ben Sayın Öztürk'e şunu söylemek isterim. Arkadaş, omurgalı ol. Bunları söylüyorsun. Tamam, doğrudur. Ama oraya hala kalkıyorsun, Kur'an-ı Kerim'in kutsal bir kitap olduğunu savunuyorsun. Peki Tanrı böyle bir şey, böyle bir kitap gönderir mi? Böyle bir söz söyler mi? Söylemez. O zaman kusura bakma, biraz omurgalı olacaksın. Dik duracaksın. Kardeşim, böyle bir şey olamaz. Yani insana seçenek vermiyor. İnsan iradesini baskı altına alıyor. İnsanı özgürce düşünmeye sevk etmiyor. Üstelik üstünü bastırıyor. Böylesi bir kitabın, böylesi bir dinin savunucusu olunabilir mi? Buna peki Tanrı sözüdür denilebilir mi? Olası değil arkadaşlar. Bakmayın, eleştirmeye çalışıyorlar sağdan soldan falan yaptığımız videolarla ilgili. Biz ne diyorsak hepsini kaynaktan veriyoruz. Kaynaktan söylüyoruz. İnsanlarımız bu dini aşsın arkadaş diyoruz. Geride bıraksın. Birbirini düşman görmesin.
Kardeş olsun. Barışık olsun. Ayrım yapmasın. Dinli dinsiz ayrımı olmasın. İnanca sahipse sahip olsun. Laik bir devlet inşa edelim. Ve adam gibi yaşayalım, kalkınalım, diğer medeni ülkelerin seviyesine çıkalım. Derdimiz, çabamız da budur. Şimdi arkadaşlar bu videoyu Mustafa Öztürk'ün videosunu diğer ilahiyatçıların böyle bağnaz, yobaz ilahiyatçıların orada paylaşalım. Sadece biz demiyoruz yani bunun savaş dini olduğunu, hoşgörüsüz olduğunu, özgürlüklere yer verilmediğini diyemeyenler de korkusundan diyemiyor. Ekmek kapısı olduğu için diyemiyor. Değerli insanlar, bunu hatırlatmak için yaptım bu videoyu da. Dediğim gibi bazı çapsızlar hakkımızda video çekiyorlar. Hiç takılmayın onlara. Yalancıdır, sahtekardır. Ayetlerin üstünü örtmeye çalışıyorlar. Bu dini hoş göstermeye çalışıyorlar. Karşımıza gelin dediğimiz zaman da kıvırıyorlar. Bugüne kadar hep davet ettik. Kimleri? Kuran mealcilerini. Bu konuda söz söyleme hakkı olanları, çarı çakalı değil. Gelin bizi ikna edin. Ayetler ortada, hadisler ortada dedik. Söyledik, hepsini ortaya serdik, sermeye de devam edeceğim. Bu benim işim. Bunu iş edindim kendime, bunu yapıyorum. Sağlığım el verdiği sürece yapacağım. Bundan sonraki videomuzda arkadaşlar bir profesör daha var. Yani o da diyor ki dinde zorlama yoktur. Barıştır, kardeşliktir diyor. Onu dinleteceğim size. Ve bu ayetlere rağmen nasıl diyor peki bunu, niçin diyor, onu konuşacağız. Esen kalın değerli insanlar. Evet, durdur yayını.